Evet, şehit babasıyız. Çocuğumuz o iki bin on beşte o beş Ağustos'ta askere gitti. on sekiz Ağustos'ta biz dolandırıldık. Çocuğumuz askere gitmesiyle birlikte aklımız başımızda yoktu. Burayı tavuk bakıyoruz diye bir tane kadın geldi. Burada yerini tespit etti. Onun yerinde tavuk bakıyoruz diye haksız işgalden dolayı beş yıl geri dönük on bin T L Vakıfbank'a hesabıma yatır. Ondan sonra binanı yık diye bana bir kıyat geldi. O kıyat da hali evde. Biz avukat ararak ona dilekçe yazmazsak kabul etmiş oluyorsun dediler. Okuttum sağda solda. Benim bir avukatım var. Ben ona yaptırım onları ücretsiz diye. Beni çağır, çağırdı, avukat geldi diye. Buraya geldi, yeri baktı. Yok bir şey dedi. Gittik, ben yazarım dilekçeyi dedi. A dört kağıdı dört tane aldı. Bana motor bisikletimin üstünde imzalattı. Evde dolduracağım dedi. O boş kağıtlara imza attırdığı kağıtlara çift taraflı satış sözleşmesi diye kağıt düzenlediler. Ondan sonra dediler ki satıyor kadın burayı, istersen al diye. Biz de elli yedi bin beş yüze diye anlaştık. yirmi bin eurom vardı bankta. yirmi bin euroyu bozdurdum. elli yedi bin beş yüzü oraya anlaştık. bin lira da öyle verdik. elli sekiz bin beş yüz para verdik. Aldık diye zannederken dolandırıldık. on on beş gün ben dolandırıldıktan sonra pazartesi gün dediler tapuya gittim. Yok, tapuda gelmediler tapuya. Telefonları kayboldu, kesildi. Emniyete gittim. Emniyete söyledik. Emniyete söyledik ama adlarını bilmediğimize emniyet de bir şey yapamadı. on beş yirmi gün sonra ben onları otogarın orada birisini yakaladım. Ondan sonra birisi de geldi. Emniyete teslim ettim. Mahkemelik olduk. Mahkemeye gittik. Mahkemelerde ceza aldılar üç sene altı şarayı. Benim param kayboldu gitti. Onlar o boş kağıtlara imza attırdılar ya, çift taraflı satış sözleşmesi de düzenlemişler. Gülçin Mümine deyi satmışım evimi diye. Ben o kadını ne gördüm ne tanıyorum ne de biz evimizi yapmadık satmak için. Biz müteahhit değiliz. Biz kendi çocuklarımız için aile evi yapındık. Ama bizi tuzağa düşürüp boş kağıtlara imza attırdılar ya, ondan yararlandılar. Boş kağıtlardaki imzayı çift taraflı satış sözleşmesi diye düzenlemişler, mahkemeye sundular. Bize evi sattı, evini vermiyor diye. Onlar da bizden dava açtılar. Davada yüz on beş bin liraya evi satmışım diye yüz on beş bin lira, yüz seksen dört bin lira falan para oldu şimdi.
Hiçbir şeyin tadı kalmadı. Ne şehit oldu çocuğumuzun ne üzüntüsüyle ne hep dolandırıcılarla. Daha askere gittiğinde nasıl bu dolandırıldık. Hep yani evimizde hep acı hiç bitmedi. Acımız hala devam ediyor. Bir de çocuğumuzun üstüne evsiz de bırakıyorlar bizi. Bir de evimizi almaya kalktılar. Yani dolandırıcılarla böyle pençe pençeye geldik.